Kıymetli kardeşlerim, kişinin çok sayıda kaza orucu varsa nasıl tutmalıdır? Ramazan orucunu tutmakla yükümlü olduğu halde tutmamış veya bir mazeretten dolayı tutamamış kimseler öncelikle tutamadıkları bu oruçların sayısını belirlerler ve bu oruçlarını oruç tutmanın yasak olduğu bayram günlerinin dışındaki günlerde kaza ederler. Tutulacak her kaza orucuna üzerimde borç olan ilk orucun kazasına diye niyet edilmesi uygun olur. Kazaya kalan oruçlarının hesaplanması konusunda iki durum söz konusu olabilir. Birincisi, kişi mükellef olduğundan beri hiç oruç tutmamış olabilir. Bu durumda ergenlikten itibaren geçen her yıl itibariyle bir kameri ay hesabı ile ki bu yirmi dokuz veya otuz gündür, ihtiyaten otuz gün tercih edilmesi uygundur. Buna göre oruçlarını tutar. İkincisi, kişi mükellef olduktan sonra bazı oruçları kazaya kalmış olabilir. Bu durumda mümkün mertebe tutulmayan oruçların sayısı hesaplanacak, günü gününe kaza edilecektir. Orucunu mazeretsiz olarak terk eden kimselerin kaza yanında tevbe ve istiğfar etmesi de gerekir.